Konuşma ve çok
Annemle vedalaşıyorum. Anne gitme.
Evet. Arkadaşlar Lina size emanet.
Annemsiz hiç güzel olmuyor ya. Annemle gülüyordu. Bakalım rezil mi olacak yoksa rüsva mı olacak?
Rezil mi?
Çok yakıştı. Ben bayıldım.
Teşekkür ederim, ben de bayıldım. Lina'nın parfümüne konuyorum.
Çok güzel. Şu kutuyu çok merak ettim. <gasps> Bir dakika mikser abi seni çekemiyorum.
Koparırım o dilleri. Kimin kızını kimden alıyorsun sen? Ben doğurdum ben.
Arabeske bağladı. Hıçkıra, çocuklar gibi dizimde ağlamak istiyorum ben.
Herkese merhabalar arkadaşlar, günaydın. Bugün yirmi dört saat hafta sonu vlog çekiyoruz. Bu gözlerime ne olmuş böyle ya? Bu ne ya? Baloncuk gibi olmuş, şişmiş. Akşam kaçta uyudum? on iki buçukta falan uyudum. Saat şu an on. <gasps> Çok uyumuşum. O yüzden şişmiş. Bu kadar uyumaya alışık değilim. Şimdi Linoş Hanım'ı da uyandıralım bakalım. <laughs> Arkadaşlar. Yani şurada var ya, ayak olmasa yorganı böyle tepmiş çıkmış bir çocuk havası var. Kızım bu nasıl yatış şekli?
Gerçekten böyle yaptı.
Yapma anneciğim, biraz düzgün yat. Ne olur bıraktığım yerde bulayım bir günde ya.
Bak.
Arkadaşlar buraya taşındığımız ilk hafta Lina bir gün benimle yattı. Koliler falan yeni yeni açılıyor ya, daha tam ev yerleşmiş bir şekilde de değil. Yerlerde halı falan yok. Böyle açılmış kağıt parçaları var. Gece o kadar yorulduk ki artık onları toplamadan yattığımız bir geceydi. Gece hışırtılı bir şekilde tak diye bir ses duydum. Diye bir kalktım, yüreğim ağzımda. Bir baktım Lina yanımda yok, yerde. Yere düşmüş ya. Bir çocuk kocaman yataktan yere nasıl düşebilir koca kız? Nasıl yapabiliyorsun bunu? <laughs> Söz ver bir daha düşmeyeceğine.
Ama söz verince de olmuyor ki yani. Düşersem ne yapacağım? <laughs>
Düşme anneciğim. Bugün ne yapıyoruz anlat bakalım. Heh.
Hazırlanıp gidip tiyatroya gideceğiz. Tiyatronun çıkışında eve uğramadan hemen düğüne gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bir akrabamızın nikahı olacak.
Ay anne neden böyle değişik çıkıyor?
Ben de öyle çıkıyorum ya, bana bakmayın arkadaşlar, siz Lina'yı seyredin. <laughs> Aa, günaydın. Ay, aklım çıktı. Arkamda sarı bir hayalet gibi. Nereden böyle sabah sabah?
Kırtasiyeden.
Aa, Lina çıktıların gelmiş. Lina'nın tiyatro oyunları. Kumanda İzzet, Hayri Pıtır. Wow, tekstler. <laughs>
Ben Harry Potter istiyorum.
Hayri Pıtır muhtemelen erkek olacak. Ya da konu onun üstünden dönüyor, bilmiyoruz. Yani sene sonunda iki tane oyununuz var Linoş.
Şu an.
Biz saatin farkında değiliz.
On olmuş.
Arkadaşlar saat gerçekten tam on ve biz on ikide Lina'yı bırakmak için evden çıkmamız lazım. Saçıma başıma bak, kahvaltı bile yapmadım. Lina'cığım al kameranı, sen hazırlan. Benim de hazırlanmam lazım.
Ama annemle vedalaşıyorum. Anne gitme.
Evet. Ben gideyim makyajımı yapayım, sen de hazırlan, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Lina size emanet. Görüşürüz. Arkadaşlar da sana emanet, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım hazırlan.
Aa, ilk yatak. İlk yatak en önemlisi o. Şimdi kamerayı <laughs> şuraya koysam. Heh, evet.
Anne.
Hala bıraktığım yerdesin.
Oh, annemin yardımıyla kurtuldum. Oh tamam canım annem.
Tamam.
Yaptı bile. Mıyınızlarımızı da koyduk. Evet çok güzel oldu yatağım. Neyse tamam, uzatmadan devam ediyoruz çünkü acelemiz var. Ben de giyeceğime karar vereceğim. Sizi bu dolabın şeyine koymam gerekiyor. Çünkü çekecek başka yer yok. Sıra dişlerde. Beyazlatalım bakalım şu dişleri. Sıra geldi kıyafete. Hiç eve uğramadan tiyatrodan sonra düğüne gideceğiz. Bu yüzden ona göre bir elbise giymem lazım. Aslında elbise giymeyeceğim. Böyle nikah tarzı bir şey olduğu için çok daha abartmak istemiyorum. Evdekilerden giyineceğim. Yani ben gece annemle şu ikisini planladım. Şu etekle bunu planladım. Ama ilk önce bunları giymeden size bir dans geliyor. Ve o zaman ben giyinip geliyorum. Nasıl olmuş? Ay arkadaşlar, annemsiz hiç güzel olmuyor ya. Annemle gülüyorduk. Neyse gelin bir fit check yapalım. Annemin odasında kocaman bir boy aynası var. Orada yapacağız. Anne müsait misin?
Ya gözlerim o kadar şişmiş ki makyajla bile indiremiyorum. Ne olmuş bana?
Geçer geçer ve bence böyle daha güzel görünüyorsun. Koreliler böyle hafif balon balon olur ya gözleri. Aynı ona benzemişsin.
Ha, aynı Çinlilere benzedim, doğru.
Ve çok güzel.
<laughs>
Ben de şöyle bir fit check yapmaya geldim.
Bu da benim fitçek arkadaşlar, eşofmanlarla.
Gerçekten mi?
Neden? Salaş, doğal, ne güzel. <laughs> Sen çok güzel görünüyorsun tatlım.
Teşekkür ederim.
Harika olmuş.
Kahvaltıya ineceğiz. Tabii annem gelirse. Anne gelmeyi planlıyor musun yoksa aç mı kalacaksın?
Geldim geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi babamın kahvaltısına geldik. Bakalım rezil mi olacak yoksa rüsva mı olacak?
Vezir mi? <laughs>
O ne demek be?
Ya rezil olacakmışsın ya da rüsva.
Bu telaşla size iki dakikaya kahvaltı hazırladım be.
<laughs> Anneciğim ona derler ki bakalım rezil mi olacak yoksa vezir mi olacak derler.
Ha tamam.
<laughs> Lina da diyor ki rezil mi olacak rüsva mı? <laughs> Melemen yapmış.
Menemenimiz var. Menemen de güzel kokuyor.
Güzel.
Yumurtamız var.
Simitler alınmış.
Simitler, poğaçalar.
Yumurta yapmış. Güzel güzel.
Hızlıca beş dakikada yaptım.
Beğendim gibi. Hadi gelin artık yemek yememiz lazım. Oradan da hızlıca çantamı hazırlayıp tiyatroya gideceğiz.
Hadi.
Şimdi herkes zombili gibi yediğine göre Artık çantamı hazırlayıp tiyatroya gideceğiz.
Nasıl olmuşum?
Ay anne çok sevdim.
Ya.
Çok yakıştı. Ben bayıldım.
Teşekkür ederim, ben de bayıldım.
Al bakalım.
Güzel. Lina'nın parfümüne konuyorum. Hep Lina mı benden sıkacak? Biraz da ben ondan sıkacağım.
Anne!
İki tane daha. Tamam, bitti bitti bitti. Oo Taner Bey.
Böyle lacivert giyineyim dedim.
Güzel olmuş, beğendim. Ay ben çok beğendim ya bu takımı. Bu sene bunlar çok modaydı ama çok beğendim. En çok da bana yakıştı. <laughs>
Beyaz olmaz mı?
Taner elindeki güzel ya.
Güzel güzel beyaz.
Ayakkabı bulamıyorlar. Bunlar nasıl ya?
Babacığım beyazı neyle tamamlayayım?
Ya beyaz çok iyi olacak. Hadi dene sen.
Bir evde en son evin kadını çıkmaz mı? Bizde de tam tersi. Murat abiye gidiyoruz şimdi. Şu saçları güzelce bir şekillendirelim. Ya şu saçlarımı çok sevdim. Uzun saçı çok özlemişim. Çok severim ben uzun saç.
Anne.
Efendim?
Sıhhatler olsun.
Benim saçlarım neden öyle değil?
Hayır, senin saçların daha güzel. <laughs> Geldik.
Üf.
kırk beş dakika var aslında çıkmamıza. Bence ikimiz de yetişiriz Lina. Bu arada arkadaşlar Murat abinin yeri değişti. Şimdi İncek tarafına geldi. Charm Kuaför. Gerçekten çok güzel. Prenses yeri var küçük çocuklar için, kız çocukları için, kadınlar için her şey var. Erkek bölümü de var.
Bu şekilde. Charm Beauty.
Merhaba, kolay gelsin Murat abi. Gel şimdi burayı bir gezdirelim mi Lina'cığım?
Ben gezdireceğim. Ver bakalım.
Önce bir prenses yerini gösterir misin arkadaşlar?
Ay evet.
Orası çok tatlı.
Sürpriz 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 bakmayın. üç, iki, bir. Çok güzel. Bakar mısınız? Buraya daha tam olarak yerleşmemiş sanırım. <gasps> Ben burayı görmedim. Ay inanamıyorum. Bakar mısınız? Üstte şöyle ojeler, taraklar, süslü püslü. Ay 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 yiyeceğim. Bunlar ne arkadaşlar? Şu kutuyu çok merak ettim. <gasps> Mini aynası, glossları, Allah her şeyi var. Bayıldım. Ay tokalar falan yiyeceğim ben burayı. Mini ojeler. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar.
Buldun mu köşeni?
Buldum, o kadar güzel ki.
Burası da el bakım yeri. Burası ayak bakım yeri. Aa, pedikür yeri hamam şeyine benzemiyor mu?
Evet.
Kurnaya.
Ben tırnak istiyorum.
Hadi gel saçımıza geçelim ki yetişebilelim.
Evet artık.
Merhabalar.
Ya Murat abi ya da Ahmet dokunuyor benim saçlarıma. Ha, bu güzel oldu ya, işte böyle gideyim. <laughs> Bu fön herhalde gece on ikide falan biter değil mi?
Güzel abi.
Saçlarım o kadar çok ki arkadaşlar, maşallah. <laughs>
Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Çekimde nasıl geçti? Hadi anlat bakalım ne yaptın?
İlk başta gittim ve ben çok zor olacağını düşünüyordum. Siz yapabilirsiniz o sırada.
Buyurun her şeyi yapın.
Mikser abiyi takip edin.
Evet, şimdi şöyle ben gittiğimde okuma provası vardı ilk gittiğimde. Oraya katıldım ve yönetmen falan beni çok beğendi. Ben ilk gittiğimde o kadar zor olacağını düşünmüştüm ki ama hiç öyle olmadı.
Her şeyi başarıyorsun bence.
Evet.
Tebrik ediyorum seni canım benim.
Teşekkür ederim. Çok güzeldi. Ay, bir dakika mikser abi seni çekemiyorum. Ay arkadaşlar ne oldu saçıma?
Ben hazırım. Ay ne güzel oldu. Nasıl olmuş?
Sıhhatler olsun, çok güzel.
Ay bayıldım. Çok tatlı. Arkada mı dursun? Ama şu da güzel duruyor ya.
Ya uzun olunca karar veremiyorum.
Ay karar veremiyorum. Neyse akışına bırakayım ben. Dağınık dursun.
Nasıl olursa.
Teşekkür ederim. Çok tatlı oldu. Ben bayıldım.
Geldik. Erken bile gelmişiz. Bak geç kalırız diyorduk.
Evet.
İkimizi yaptırdık geldik bile.
Anne şunlara.
Biz de Lina dersten çıkana kadar şurada bir çay içelim. Zilimiz çaldı derse herkes. Bir daha, bir daha. Başlıyor şimdi mutfakta. Arkadaşlar Niğde'den su gelmiş. Bizim takipçimiz Ankara'ya gelmiş. Beni mutluluktan gözyaşlarıyla karşıladı.
Merhaba.
Bakar mısınız suyun tatlılığına?
Bir ay bir gün
Videoda lütfen ismimi söyle dedi. Ben direkt kendisini çekmek istedim. Anne babası da yanında tabii ki, onların da izniyle.
çok seviyorum Rukiye ablayı.
Biz de sizi çok seviyoruz Sucum. İyi ki varsınız. Böyle karşımıza başka şehirlerden falan çıktığınızda daha bir heyecanlanıyorsunuz tabii.
Hatta benim bir arkadaşım şey demişti bana. Dila diye bir arkadaşım. Eğer bir gün Rukiye ablayı görürsen ne olur söyle işte adımı falan söylesin demiş.
Ay yerim Dilacığım, seni de çok öpüyorum. Hepinizi çok öpüyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki karşılaşıyoruz. Biz de çok mutlu oluyoruz.
Arkadaşlar kanalıma da abone olun.
Ve like atın.
Kanala evet like atın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ders bitti.
Evet.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Hangi teksti okudunuz?
İkisini de okuduk.
Roller belli değil tabii, daha yeni başladınız.
Değil.
Evet, güzel. Bugünkü öğle yemeğimizde tost. Yeter bence, ne olacak?
Maalesef.
Belki orada nikahtan sonra atıştırmalık bir şey verirler. Sanki öyle bir şey işittim. Bilmiyorum ya ne olacak. Vallahi ilk defa hiç bilmediğim bir şeye gidiyorum yani. Önce nikah olacak, onu biliyorum. Sonra ne olacak bilmiyorum.
Bu arada hani evlenen kişi kim?
Teyzemin torunu. Kız veriyoruz, kız almaya gitmiyoruz. Bu cümle de bana hep saçma gelmiştir. Kız almaya gidiyoruz, kızı verdik. Kime verdin? Kimin kızını kime verdin? Evleniyor desenize şuna ya, değil mi? Çok yanlış değil mi? Kızı verdi, kime veriyorsun yani? Al senin olsun, eti senin, kemiği senin mi demek yani bu? Ona çıkıyor bu anlam değil mi ya? Bana çok yanlış geliyor.
Yani doğru söylüyorsun.
Yani ben kızımı evlendireceğim zaman kızımı verdim demem. Oğlum olsaydı da evlendirseydim kızı aldım da demezdim. Kimsenin kızını kimse elinden alamaz. Öyle bir şey yok. Hele benim kızımı, hele de benim kızımı. <laughs> Mümkün mü? Koparırım o dilleri. Kimin kızını kimden alıyorsun sen? Ben doğurdum, ben. Benim. Merhaba.
Merhaba.
Sıla'nın nikahı için mi buradasınız?
Siz hep böyle misiniz abi? Aynen.
Ya Mustafa, biz de nikah için buradayız, yer arıyoruz.
Ya.
Teşekkür ederim.
Gel fotoğraf çekinelim.
Çok teşekkür ederim. İnan bazen ben de oturuyorum onlarla izliyorum. Ee, sağ olun, sağ olun.
Evet.
Öyle Çekelim mi? Çekelim. Gel fotoğraf çekelim gel.
Evet, nikah salonu burası arkadaşlar. Merhabalar. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Salonu gördük. Gelmiş misafirler.
Şimdi Gül teyzeleri bulalım, bacanakları değil mi?
Oo, merhabalar.
Merhaba. Gelinimiz geliyor arkadaşlar. Asansörle iniyorlar. Damat denizci.
Evet.
<laughs> Nikahımızı kıydık, şimdi diyoruz.
Takı elinde bak.
Elimi gösteriyor ona da, ne yapıyorsun ya? Geri alacak neredeyse.
<laughs> Yok be. İyi, Allah mesut etsin.
Köpüşü faslı bir şey amin. Kuzenimin oğlu bizim sadık takipçilerimizden, hiçbir videomuzu kaçırmıyormuş, öyle söylüyor.
Yani.
Kayra ne diyeceksin arkadaşlara, söyle bakalım.
Kanala abone olun. Like atın.
Heh, Kayra'ya koca bir alkış. Size arkadaşlar.
Oo, kalbi de aldık yani.
Size arkadaşlar.
Kalbi de aldık yani.
Evimize geldik ve şimdi ödev zamanı.
Ve iki tane sınavımız var pazartesi günü.
Ne?
Kolay ya, yapılır Belinacığım. Bugün ödevlerimizi bitiririz. Yarın da pazar günümüz boş kalıyor. Yarın da sınavlarımızı çalışırız. Hangisinden başlıyoruz? O piti piti mi yoksa? <laughs>
Türkçeden başlayalım ya.
Tamam.
Bu cümlelerde altı çizili sözcükler arasında anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Böylece bindiği dalı kesmiş oldu. Bin atlı o gün çocuklar gibi şendik.
Birinde binmek, birinde de bin. Yani rakam.
Şöyle buna eş sesli deniyor anne.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Bir dakika. <laughs> Eş anlam neydi?
Eş sesli.
Eş an... Ha şey tamam. Zıt anlamı, eş anlamı.
Eş anlamlı mesela ak, beyaz.
Evet, evet, evet.
Onlar eş anlamlı. Zıt anlamda mesela ak, kara. O da değil.
Anne herkes biliyor.
Bilmeyen çocuklar olabilir. Burada ders veriyorum yavrum. Aa, öğretmenlik yapıyorum.
Vermeye gerek yok. Vermeye gerek yok anne. Aşağıdakilerden hangisi de taş sözcüğü diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Evin yapımında beyaz taşlar kullanıldı. Yani normal taş kullanıldı diyor. Yemek taşınca ortalık battı. Yani taşmak taşlı yolda ağır ağır ilerliyordu. B şıkkı. Yani yemek taşınca ortalık battı. Okul yolunda hızla giderken kazayı gördü. Cümlesinde altı çizili sözcüğün eş seslisi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Problemi bir de bu yoldan çözelim. Yeni yapılan yollar trafiğe açılmış, uzun bir yolda önümüzdeki. Elinde saçları yolunmuş bir bebek vardı.
Altı çizili olan yol.
Doğru cevap B. Yani yeni yapılan yollar trafiğe açılmış. Bu cümlede de diyor ki okul yolunda hızla giderken kazayı gördü. Yani okul yolu gerçekte trafik diyor.
Evet.
Burada da aynı cümleyi kullanmış. Yani aynı cümleyi kullanmamış ama aynı anlama geliyor.
Akşam kahvemizi unutmuyoruz. Bir sabah bir akşam günde en az iki tane ben kahve tüketiyorum ya. Oh, bu da içilmez mi ama şunun kokusuna bak, kokusuna. Ya yağmur başlamış, sese bakın.
Çok severim yağmur sesini. Yağmur suyu iyidir. Islanalım mı?
Ne yapıyorsun yağmurun altına çıkmış?
Ay çok güzel değil mi ya?
Yağmur yağıyor bu gece şehre. Yürümek, ıslanmak istiyorum ben. Arabeske bağladı. Hıçkıra, çocuklar gibi bizimle ağlamak istiyorum ben.
Çok romantik.
Yağmur şarkısı. Ay ıslandım, dur, kapak fotoğrafı çektirmedim daha, yapıştım ya. İyice hızlandı, bakar mısınız? Ben çok severim yağmuru. Ne güzel bereket yağıyor işte. Yemeğimizde ne var bugün?
Ay yok.
Bir bakalım. Dünden yapmıştım arkadaşlar, bugün yapmadım.
Sarma var.
Sarma var. Şehriye çorbamız kalmış.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kaşıkla yapıyorum. Çünkü kaşıkla daha kolay oluyor. Çatalla beş saate.
Kusura bakılacak bir şey değil. Bir tanem koy, mikroda ısıtalım. Burada da bamya yemeğimiz var.
Evet.
Şimdi bir yemek yiyelim, ben de acıktım.
Hmm, annemin sarmasına bayılıyorum.
Ben de.
Sen niye bayılmıyorsun ki baba?
Yemek yemeyi seviyorum kızım. Yemek yemek çok güzel bir şey. Tavsiye ederim.
Desem biraz aşırıya kaçıyorsun. Biraz az yesen iyi olacak.
<laughs>
Annem babama diyet yap diyet yap diyor da nerede? Babam annemi dinlemiyor. Hömürüyor her şeyi.
<laughs>
E, ömüreyim ne var yani?
Sana akşam yemeği yok Taner, gerçekten. Yok, koymayacağım.
Yemeyeceğim zaten.
Bugün yeme.
Yemiyorum.
<laughs> Bıraksam hepsini yer ama vermeyeceğim gerçekten, yeter. Biraz diyet yapman lazım artık, tamam. Ne diyorsunuz arkadaşlar, vereyim mi vermeyeyim mi?
Tamam. Yemiyorum.
Yazın yorumlara. Vermiyorum ya, hakikaten vermiyorum.
Tamam, yemeyeceğim zaten, aç değilim.
Yok gerçekten vermiyorum ama. İkiye böleceğim bu çorbayı, üçüncüyü de vermeyeceğim. Artık biraz mecbura koşacağım. Başka türlü olmuyor arkadaşlar. Ama eğer gece inip o dolabı gizli gizli seni içinde bir bulursam dolabın içine sokarım artık seni bu sefer.
Haklısın. Meyve yerim belki.
Gerçekten. Şunları alıyorum, çatalını kaşığını kaldırıyorum arkadaşlar.
Tamam ya, yemiyorum tamam.
İstesen de yiyemeyeceksin, aldım artık.
Gözünüze baktım, gözünüze.
Kaldırıyorum. Gözümüze battın değil. Sen diyet yapmayı bilmiyorsun. Ben sana zorla öğreteceğim artık. Yeter. Çık tartıl, göster orada kilonu.
yetmiş dokuz.
Git göster kameraya da. Bu videoyu nasıl olsa izlerken, düzenlerken göreceğim ben gerçek kilonu. Şimdi hemen tartılıyorsun, kameraya çekiyorsun. Tam birinde tartacağım. Bakalım bir haftada ne verdin? Bugünden itibaren Taner'i zorla diyete sokuyoruz arkadaşlar.
Baba eğer
Emin misiniz?
Eminim sırada.
eğer cuma günü beş kilo vermiş olursan
beş çok kızım. beş günde beş kilo verilir mi?
Bugün cumartesi, haftaya cumartesi tartacağız.
iki kilo.
Haftaya cumartesiye kadar en az iki istiyorum.
Tamam.
Bak, gerçek bir diyetle senin kilonda dört kilo verilir.
iki, iki olabilir.
Ben senden iki istiyorum.
Tamam, tartılıyorum, gidiyorum.
Git tartıl, göster ama göreceğim.
Tamam, göstereceğim.
Söylemek olmaz, git çek kendini.
Tamam, gidiyorum. Nasıl bir video çekiyoruz arkadaş? Gene döndü dolaştı bana bulaştı ya. yetmiş sekiz kiloyum. Haftaya cumartesi yetmiş altı olacağım. Görüşeceğiz bakalım ne olacak. Tartıldım, yetmiş sekiz kiloyum. yetmiş yedi nokta dokuz hatta.
yetmiş altı bekliyorum en az.
Tamam, haftaya cumartesi akşam.
Dayanacaksın ama bak.
Of, götürdü.
Eğer diyeti bozduğunu görürsem kanalda hepinize söz veriyorum arkadaşlar. Çatı katına atarım. Bir gün boyunca orada yaşarsın.
Allah Allah.
Hiçbir şey yok. Dümdüz beton ve kolonlar. Şu kadarcık bir alan.
Çatı arası.
Çatı arasında yatırırım seni. Eve meve almam. Vallahi yaparım bunu.
baba farelerin birini yastığına yaparsın, farelerin üçünün de koltuğuna
Nasıl, fare mi var?
Öyle deme ya.
Nasıl yani?
Yok be, ne faresi ya.
Bir de olabilir de yani Taner.
Ya anne çatı katında bazen öyle şeyler oluyor ya, evlerde olmuyor. Aklıma fare geldi çatı katı deyince, onun için öyle söyledim.
Toz toprak var ama. <laughs>
Ve şort tişörtle.
Bozmayacak diyetini. Çatı katına hadi. <laughs> Bu bizim Taner'i tutmuş halimiz. Biz rahat bıraksak var ya, ooo. Kapıdan içeri zor saat.
Her yemek istediğimde bari bir videoyu izleyeyim de belki engel olur. Motive eder beni. <laughs>
Zorla da olsa motive olursun.
Oh, doydunuz mu?
Ah, doyduk değil mi anneciğim?
Afiyet olsun.
Evet.
<laughs> Bu arada ödevler bitti mi Lina? Saat on olmuş çünkü.
Fen bilgisi kaldı. Onun dışında hepsini yaptım.
Aferin kızım.
Feni de yarın yapsam, uykum geldi, yatacağım.
Olur bence de.
Tamam.
Lina o kocaman tacı taktıysa ya yüzünü yıkıyordur ya dişini fırçalıyordur. <laughs> Saçı önüne gelince çok gıcık oluyor çünkü. Eşek sütü sabunu.
Evet.
Sonradan keşfettik, gerçekten çok beğendim ben. Yumuşacık yapıyor yüzü, pırıl pırıl. Şimdiki favorimiz bu oldu. Bir tane de Linoş'a verdim. O da günlük bakımına ekledi bu sabunu. Hoppa! <laughs> Hafta sonu olunca ödevleri yapınca Linoş bu hale geliyor. Hadi bakalım, iyi uykular bebeğim.
Arkadaşlar artık yatıyorum.
Evet arkadaşlar, ben de artık yatmaya gidiyorum. Yani bu demek oluyor ki bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye. Bye.
Bye.